Arkadaşlar herkese merhabalar. Ee, Petkim Petrokimya Holding Anonim Şirketi e, bilançosu geldi. Elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce bu tarafa bakmaya çalışacağız. Fakat arkadaşlar son bir yıl içerisinde Petkim'e bin lira yatırsaydınız eğer bin liranız sekiz yüz elli iki lira olacaktı. Bitcoin'e yatırsaydınız aynı parayı bin liranız bin dokuz yüz elli beş lira. Altına yatırsaydınız bin liranız bin altı yüz elli altı lira. Amerikan dolarına yatırsaydınız bin liranız bin iki yüz on lira. Endeksin kötü performansına rağmen bu parayı eğer endekse yatırsaydınız, endekse yatırdığınız bin lira bin yüz yirmi bir lira olacaktı. Maalesef Petkim son bir yılda yatırımcısının yüzünü güldürmeyen hisse senetlerinden bir tanesi. Fiyat kazanç oranı eksi gözüküyor. Net kar herhalde eksi. Piyasa değeri, defter değeri arkadaşlar bakın Petkim'in piyasa değeri, defter değeri sıfır nokta yetmiş. Yani bu şu demek, şirketin bütün mal varlıklarını, patentlerini satıyorsunuz, her şeyini satıyorsunuz. Geriye kalan parayı bir odaya yığıp borçlarını ödediğiniz zaman e, bu piyasa değeri, defter değeri dediğimiz bir. Mesela burası üç olsaydı e, oradaki kalan paranın üç katına işlem görüyordu. Şu an buradaki paranın sıfır nokta yedisine, yani yüzde yetmişine işlem görüyor. Bu gerçekten iyi bir şey değil. Hisse açısından e, iyi bir performans sergilemediğini gösteriyor Petkim tarafının. Finansallara gelip satışlara baktığımız zaman çeyreklik satışlarda iki bin yirmi beş arkadaşlar birinci çeyrek ve ikinci çeyrek. Çeyreklikte satışlarda bir artış var fakat yıllıklarda yüzde yirmi bir nokta otuz ikilik bir düşüş var. Arkadaşlar şirket esas faaliyetlerinden para kazanıyor, kazanmıyor. Burası çok amelli. Şirket esas faaliyetlerinden zarar ediyor. Bakın arkadaşlar zarar ediyor. Zarar ediyor. iki bin yirmi üç zarar ediyor. Zarar ediyor. iki bin yirmi dört zarar ediyor. Zarar ediyor, zarar ediyor, zarar ediyor, zarar ediyor. Arkadaşlar şirket esas faaliyetlerinden zarar ediyor. Yani şirket esas faaliyetlerinden aşağı yukarı şuradaki tabloya göre bakın bir tane şurada artı yok. Hepsi eksi, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şimdi daha önce yaptığımız yayınlarda net kar trendi ile ilgili birkaç tane şey söylemiştim. Hatırlıyor musunuz? Mesela şurada net kar trendi patlamış. Arkadaşlar burada net kar trendi patlasa bile bakın işin açıkçasını söyleyeceğim. Burada bir döviz pozisyonu vardır, bir hedge pozisyonu vardır, bir gayrimenkul değerlemesi vardır. Bunlar beni ilgilendirmiyor. Şirket esas faaliyetlerinden para kazanıp kazanmıyor. Ben buna bakarım demiştim. Hatırlayanlar vardır. Şirket maalesef esas faaliyetlerinden para kazanmıyor arkadaşlar. Şuraya dönüp baktığımız zaman da arkadaşlar ben Fire'yi kullanıyorum. Tavsiye ederim. Bakın iki bin yirmi iki ilk çeyrek Daha sonra iki bin yirmi iki üçüncü çeyrek, görüyor musunuz arkadaşlar? Buradan sonra esas faaliyet karı bakın şu sıfır, sıfırın altında görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın şurası hep sıfırın altı. Bakın hep sıfırın altı. Yani burada şuradaki yapıyı tekrar yakalaması lazım şey tarafının. Öz kaynaklara döndüğümüz zaman öz kaynak artışı burası önemli arkadaşlar. Öz kaynak artışına döndüğümüz zaman şirketin öz kaynakları iki bin yirmi üç dördüncü çeyrekte bir patlama yaptı. Daha sonra iki bin yirmi dörtte aşağı yukarı stabil gitti. iki bin yirmi beşe geçtiğimiz zaman yıllıklarda artış arkadaşlar, bakın böyle bir enflasyonun olduğu bir ülkede senin öz kaynakların enflasyon oranında eğer artış göstermiyorsa şirketin iyi yönetilmiyordur. Bir kere burada hemfikir olalım. Bir ikincisi arkadaşlar, çeyreklikte yüzde sekiz nokta birlik bir artış var. Sektör ortalamasını yakalamış. Fakat yıllık trendlerde sektör ortalaması yüzde yüz kırk dokuz nokta seksen üç. Burası şeyi yakalıyor, e, enflasyonun üzerinde, fakat yıllık trendde yüzde beş nokta altmış altı. Şimdi böyle bir enflasyonun olduğu bir ülkede böyle bir artış kesinlikle ama kesinlikle Petkim'e yakışmıyor. Arkadaşlar Petkim tarafında teknik analiz kısmına geçip Amerikan doları bazında aa, hisse senedindeki hareketlere baktığımız zaman yani şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum. iki bin sekizden gelen bakın şöyle bir dalgamız var. Buradaki hareket pandemiyle beraber şu bölgede dip seviyelerini yaptı. üç aşağı beş yukarı otuz beş santlerle. Şimdi benim burada bir trend çekebiliyor olmam için ne gerekiyordu arkadaşlar? İki tane nokta gerekiyordu. Burası birinci nokta, burası ikinci nokta. Ben endeks otuz kağıtlarına genelde Amerikan doları bazında bakmayı seviyorum arkadaşlar. Burada haftalıklarda, bakın haftalıklarda bir kere Petkim tarafından şuradaki bölgenin üzerinde kapanış görmediğimiz sürece, bakın arkadaşlar haftalıklarda şuradaki bölgenin üzerinde kapanış görmediğimiz sürece, daha önce çizdiğim destek bölgesi var ya arkadaşlar, oranın üzerinde kapanış görmediğimiz sürece bakın şurada bir mumla kapatmışız. Tekrar maalesef satıcılar ağır basmış. Burası biliyorsunuz V I O P tarafında da işlem görüyor. Short yönlü bakanlar ağır basmış. Buradan tekrar bir düzeltmeye gelmiş. Şimdi şuradaki seviye, şuraya bir pivot nokta olarak gayet rahat bir şekilde alabiliriz. Hatta ben şuraya alacağım arkadaşlar. Çok özür diliyorum. Şuraya alacağım pivot nokta olarak. Bu yatırım tavsiyesi değildir. kırk dört sant. Günlüklerde kırk dört santim üzerinde günlük kapanışlarda bakın arkadaşlar, günlük kapanışlarda Petkim tarafı benim için olumludur. Özellikle bakın şuradaki desteğin üzerine atarsa eskilerin deyimiyle dadından yenmez. Fakat arkadaşlar buradaki de, e, özellikle kırk dört sant seviyesi önemli bir pivot nokta. Çünkü Buradaki destek bölgesinin üzerine atmaya çalıştıkça satıcılar ağır basıyor. Burada tabii ki bilançonun ve şirketin kötü yönetilmesinin etkisi var. Fakat orta uzun vade, bakın arkadaşlar, orta uzun vade, yani şurayı iki bin sekizden gelen bir trend olarak alırsak, şimdi bacası tutuyor. Hodl, hodl, hodl dediğimiz kısım var ya arkadaşlar, Petkim tarafında başlamıştır. Yani orta uzun vade Petkim tarafında yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Buralar gerçekten, bakın buralar gerçekten alıp kenara atmak için uygun seviyelerdir. Bu dediğim gibi bakın yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bu yatırım tavsiyesi değildir. Fakat Amerikan doları bazında orta vadede şuradaki hareket bir cypher formasyonuna dönüşse orta vadede, haftalıklarda söylüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bakın bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Burada bakın şöyle yaptığımız zaman üç aşağı beş yukarı doksan doksan beş sentlere buradan bir tepkisi var. Ee, Amerikan doları bazında, fakat bunun için dediğim gibi kırk dört sentlere üzerinde günlük kapanışlar görmemiz gerekiyor. Mesela dersin ki burada kardeşim kırk dört sentin üzerinde günlük kapanış gördüm, alırım. Altında günlük kapanışlarda stoplarım, bu birinci alternatif. Bunlar yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Ve veya kardeşim ben hiçbir şeyle ilgilenmiyorum. Haftalıklarda şuranın üzerinde kapanış görürsem alırım. Altında haftalık kapanış görürsem stoplarım. Bakın bunlar da bakışı, farklı bakış açılarıdır arkadaşlar. Fakat Petkim tarafı çok önemli bir destek bölgesinde, yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bana göre burada normalde şuradaki destek kırıldıktan sonra şuradaki hareketin aşağıya doğru sertleşmesi gerekiyor. Bakın özellikle şöyle bir mumdan sonra görebiliyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. Bakın şu mum dolu dolu satıcılı bir mum. Bunun arkasından burada siftiniyor bu, aşağıya doğru gitmek gitmeyi bırakın siftiniyor. Yani buranın burası daha önce iki bin sekizden gel-, gelen ana trend desteğinin üzerine atma ihtimali var. Ee, gerçekten orta uzun vade için fena durmuyor. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Saygılar, selamlar sunar. Bol kazançlar.